Bir işletme sahibi olarak öğrenen organizasyon kültürüne direnirseniz işçi patronu olmaktan kurtulamazsınız. Bir işletme sahibi neden işin esiri olur? Şimdi bir de nedenlere bakalım. Şimdi zaten her şey ortada. Ayna gibi çıktık. Şu kuralı, bunun fotoğrafını çeker misiniz? Hepiniz çekin lütfen. Oldu mu? Hatta duvar kağıdı yapın kendinize. Bütün mesele şu. Sistem kurmak. Siz sistemi kurarsınız. Sistem işinizi yönetir. Ekip sistemi işletir. Siz ekibe liderlik yaparsınız. Şimdi bütün hikaye bu. Tabii bu böyle şık diye 2 dakikada olacak bir şey değil. Böyle Ayşegül, Ayşegül hocam sen söylerken 2 dakikada söylüyorsun da yani gerçek hayatta da böyle olmuyor. Kitaplarda yazanları değil, o yazmayanları, sahada olanları anlatan tarafız. Çünkü her gün sahadayız. Ben herhalde bir 50 bin saati geçmiş işletme koçluğu şeyim, ne denir, kilometrem. Düşünsenize kaç bin tane müşterinin kaç tane vakasıyla karşılaşmışım. Buyurun size ispatı. Kim ki sistem kurmaya kafayı takıyor, kim ki konuyu gerçekten kendini lüzumsuz hale getirmeye kafayı takıyor, işte o artık işçi patronu olmaktan kurtulmaya başlıyor. Her fazınızda farklı. Yani yeni bir atılım yapacağınız zaman tabii ki orada başrol oyuncusu siz olabilirsiniz. Tabii ki işte konu ağırlıkta sizin orkestrasyonunuza bağlıdır. Fakat orkestrasyonla enstrüman çalmayı ne olur karıştırmayın. Yani ajandanızda ekipleri yönetmeye ayırdığınız vakit işi büyütmekle ilgili bir vakittir. Çalışmak değil. Ama eğer orada da delegasyonu yaparken sadece şöyle yapıyorsanız, fotoselli çalışanlara döndürüyorsanız ekiplerinizi, yani uzaktan git git git, gel gel gel, yani komut almadığı zaman çalışmayan, hesap verebilirliği düşük bir organizasyon kurmuş ve oluşturmuşsanız, buyurun size ana neden işçi patronu olmanızın arkasındaki birinci müsebbip burası. Fotoğrafını çektiniz mi? Süper. Dönelim iki tane ana basamağa. İkiye ayırıyoruz. Bir, şuradaki mental bariyerler. İki, fonksiyonel eksiklikler. Hani o sistem sistem dediğimiz taraf. Mental bariyerler. Bütün mesele, şimdi ben o kadar çok işletme sahibi tanıyorum ki o hani büyümeyi yakalıyor. Şu momentum şöyle devam ediyor. Görüyoruz bunu. Rakamlar bunu gösteriyor. Bununla beraber o hani kahraman var ya, egoitis diyoruz ona. O kahraman olma hikayesini bırakamadığı zaman, yani ya başkasına emanet edersem ya yapamazsa, yani işte benim kadar iyi yapamaz. Yani veriyorum işte orası böyle oluyor. Arkadaşlar, çocuklarınıza bisiklet sürmeyi öğrettiğiniz zaman öğrettiğiniz günleri hatırlayın.
Kaç defa düştüler? Düştüler, değil mi? İnsanlar düşecekler. İnsanlar hata yapacaklar. Lütfen bu söylediğimi kocaman, kocaman, kocaman not alın. Bir işletme sahibi olarak öğrenen organizasyon kültürüne direnirseniz işçi patronu olmaktan kurtulamazsınız. Öğrenen organizasyon. Öğrenen organizasyon ne demek? Hani olumludan geliyoruz ya. Öğrenen organizasyon insanların o iklim ve çevre içerisinde, kendi o kapsama alanı içerisinde hata yapmalarına izin veren organizasyon. Yani bir çocuğa bisiklet sürmeyi öğretirken bisikletin üstüne oturtup hadi bakayım sen sür demiyorsunuz, değil mi? Ne yapıyorsunuz? Ve mutlaka hepiniz öğretmişsinizdir ya da kendi öğrenme şeklinizi hatırlayın. Önce bir kendiniz gösteriyorsunuz, sonra bindiriyorsunuz, sonra siz tutuyorsunuz. Muhtemelen hatta iki tane de böyle hani yardımcı teker oluyor, değil mi yanında? Siz tutuyorsunuz, sonra o dengeyi biraz bulmaya başlayınca azıcık elinizi çekiyorsunuz. O da böyle uçtan uca bakıyor böyle acaba bana bakıyor mu diye. Sonra biraz daha dengede gidince daha da kenara çekiliyorsunuz. Düşüyor mu? Düşüyor. Ama koşarak gideceğiniz mesafede. İşte çalışanlarımıza bu fırsatı vermek için izleyebilmeniz lazım. İzleyebilmek için ölçmeniz lazım. Ölçebilmek için Excel lazım. Tekrar not alın. Bugün böyle bir sürü sır vereceğim. Sadece o sırları. Bir işletme sahibi Excel kompetanı olacak. Excel'i böyle yani şarkı söyletecek. Çünkü rakamlar yalan söylemez. Siz neyi ki Excel'e yazdınız, ne Excel sizinle konuşmaya başladı. Hele bugünlerde artık Copilot Microsoft Excel'le çalışıyor. Her şey çok kolaylaştı. İşte ne bileyim ChatGPT Drive'dan veri alıyor. Hani bunlarla ilgili artık dert de kalmadı. Ya ben Excel bilmiyorum, yıllarımı vereceğim demeye de gerek kalmadı. Ama söylüyorum, rakamlarınızı bilmezseniz, süreçlerinizi takip etmezseniz efendim, o körlük, yani o görememe, o hani sanki farınız yokmuş gibi araba kullanma hissi delegasyonu da durdurur. Delegasyon kabiliyetiniz gelişmezse eleman alamazsınız, çalışan alamazsınız yanınıza. O yüzden de habire kendi o süpermen peleriniz hazır bir şekilde her yerde bitersiniz. Bir bakmışsınız bilmem ne üretim tarafında bir şey arıza mı, hop siz oraya zıplarsınız. İşte bilmem bir şey olmuş, tamam ben arayayım sen bırak. Tamam ben görüşeceğim müşteriyle. Okey, o bende. E tamam yani sen şimdi çocuk var çoluk var, eve git arkadaşım yani ben burada kalır hallederim. Tamam, sabah geldiğimizde bir birlikte bakarız, ben önden bir hazırlanırım. Bu cümleler size tanıdık geliyor mu?
Geliyor değil mi? Buraya gelir konu. Bunun müsebbibi lütfen başkası değilsiniz. Kendinizde arayın. Şu parmağı bir kendimize çevirelim. İşte bu olmadığı zaman, yani buradaki o ben kısmından vazgeçemediğimiz zaman, o hataya müsaade etmediğimiz zaman, öğrenen organizasyon kültürüne kafamızı takıp oraya adamadığımız zaman ne oluyor? İşletmeyi büyütmekte de zorlanıyoruz. Sonra şöyle çok yaratıcı bahaneler geliyor. Ya şimdi ne gerek var ya? Yani bizim şimdi evimiz, arabamız var, çocuklarımızı güzel yerlerde okutuyoruz. Şimdi çok da azı karar, çoğu zarar. Gerek yok. Biz böyle bir kalalım. Başka bir şube açmaya falan gerek yok. İşte bilmem neye gerek yok. Risk almaya gerek yok. Aslında onun arkasında ne var? Başaramama korkusu var. Konfor alanından çıkma tembelliği var. Düpedüz özgüven eksikliği var. Var da var.